Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda iki bin yirmi dört model bir beş dizel Courier var. Bugün bu araçla bir uzun yol yapacağız. Size yakıt tüketimini göstereceğim. Ayrıca aracı servise sokacağız. Beraber bunu bir vlog haline çekmek istedim. Saat sabah yedi. Bir marş verelim arabaya. Araba soğuk. Tek marş. Yeni nesil araba. Yolda size videoları açarım. Ekran gelsin. Bir yakıt tüketimini sıfırlayalım. Kapımızı kapatalım. Depomuzda hemen hemen full, iki diş eksik. Bir şekilde sıfırladık. Size yolda kısa kısa kesitler açarım.
Hani beni seviyordun, senden ayrılamam diyordun. El gibi sırtımdan vurdun.
Ee, Elazığ'a kadar geldik Bingöl'den. Kaç kilometre yol yapmışız? Ne kadar yapmışız ona bakalım. Araç bilgisayarı bir diyelim. Bu şekilde yüz kırk yedi kilometre yol yapmışız. Ortalama hızımız seksen bir. yedi, yedi litre yakıt yakmışız. Bir de bunun dönüşü de var. Dönüşü size bir daha göstereceğim. Yola çıktığımızda kaydı bir daha açarım.
Hı?
Yolumuzun sonuna geldik. Bingöl'den Elazığ'a, Elazığ'dan tekrar Bingöl'e geldik. Size Bingöl'den Elazığ'a vardığımdaki yakıt tüketimini göstermiştim. Şimdi Elazığ'dan tekrar Bingöl'e vardık. Şimdi bir daha yakıt tüketimimize bakalım. Ekranımız bir gelsin. En son yedi nokta sıfırdı. yedi nokta sıfırdan sonra biz bir daha sıfırladık dönüşte. Gidişte acelemiz olduğu için, bir de full yokuş yukarı olduğu için basarak ve yokuş çıkarak gittik. Dönüşte de yokuş vardı. Ama yüz on yüz yirmi sabit gittik. Ona da bakacağız şimdi. yüz yirmi dört kilometre yapmışız sıfırladıktan sonra. Ortalama hızımız elli altı, altı nokta iki yakmış. Ve kalan menzili başta ve sondakini, şu anki yani on farkı ekrana yazacağım. Orada görürsünüz. Araçta bir beş dizel, manuel. Yakıt tüketimimiz de bu şekildeydi. Aracın detaylı incelemeleri ve diğer videolarını görmek istiyorsanız kanalımızda videoları mevcut. İzleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.